Kardan adamın avuçlarında kar kokulu kardelenler. Kardan adam eriyince yere düşermiş. Az ileride bir ırmak. Erimiş bir kardan adam akıyor. Peşinde kardelenler. Boğulacaklar sanki. Kardan adamın gözlerinde açan kar kokulu kardelenler. Kardan adam uyuyunca rüyasına girermiş. Düşlerinde bir kabus. Kopartmışlar kardelenleri. Üzerine ayaklarını basmışlar. Öldürecekler sanki. Kardan adamın burnunda kar kokulu bir avuç. Kardan adam acıkınca onu yermiş. Kardan adam işsiz değil. Kardan adamın bir işi var. Çalışır kardan adam. Elinde güneşten yapılmış küreğiyle açar yolları eve erken gidebilmemiz için. Kardan adamın gözlerinde -9'un titrekliği. Kardan adam üşüyor. Acımıyor musunuz? Vurun kardan adama. Kırın belini. Bir tekme de siz atın boynuna. Önümüzde diz çöksün. Kardan adam ölüyor. Görmüyor musunuz? Kardan adamın dizlerinde kan kokulu bir yara. Kardan adam inliyor. Duymuyor musunuz? Az ileride bir çocuk kardan adama bakıyor. Kardan adam mefta. Neden ağlamıyorsunuz? Kardan adamlar da üşür. Kardan adamlar da ölür. Her mevsim yaşayamaz kardan adamlar.